Sen beni sevdikçe yiyer. Derdim artar daima. Çünkü beni sevsen de güvenmezsin bana bilirim. Ama artan her şeyle birlikte yanlışlık da artar. Mesela her su göz gözyaşı olur. Her dönem bir hazin geçiş. Suya boş versem yanılsama, aya baksam bir bulut. Sevgisizlikle birlikte yanlışlığın hükmü başlar. Bir düşün kaç kişiyiz bildirilerde. Şimdilik kaç paralıyız hele akşam olunca. Bunca sürsüzün kahrını çektik. Düşün ki gene de soluğumuz bir orman yangını sanılır oralarda buralarda. Ezildik gerçi ama horlanmadık bunu hatırlarsın. Mutlaka hatırlarsın bunu. Tut ki Enver bırakır tehdidini eten başlar. Çünkü beni sevsen de bana güvenmezsin iyi bilirim. Apoletim sırmasız hatta hiç yok. Su içsem ağzımın kenarlarından dökerim. Niye hatırlatır benim sana uzak bir bakışım bilirim. Aslında mutsuz yaşayıp gidiyoruz. Ölüme direnerek şimdilik. Şimdilik alımlı bir başka mutluluklara özenerek. Aşkımız ve mutfak rafları ve uçaklar üstüne korkumuz. Bir yudum gelecek ve mutlu saatler üstüne korkumuz. Ama birlikte biliyoruz, eğilecek bugünkü başlar. Sev beni, alış bana. Kimse ürkütemez bağlandığımız güzelliğin utkusunu. Sev beni, bir dağ gölgesi kadar sev. Şimdilik bırak musluğun sızmasını, damın akmasını. Bir tırnak gibi büyü, domuz bir tırnak gibi. Zorlayarak her bir yanı. Çünkü biraz sonra umut başlar her günkü. Başlar. Aslında bir alıştırmadır umut. Öbürlerinin azıcık nefes diye bağışladığı, baharı beklemeye benzer, hain ve olmayanıdır çünkü umutsuzluğu taşır yanında. Oysa nasıl olsa gelecektir bahar denen tarih. Önüne durulmaz mantığıyla doğanın. Yeşilden olma birim, sudan gelme itmeyle. Umut yoktur kimse yoktur umut etmemi yönleyecek. Çünkü umut kaçınılmaz gelecektir. Bütün gümbürtüsüyle umut kaçınılmaz gerçektir çünkü. Biri Asya'da biterken söz gelişi, Şili'de öbürkü başlar.